Merhabalar. Bildiğiniz gibi YÖK, Y D S, hatta üniversite giriş sınavları da yaklaşıyor. Ve siz de sınava gireceksiniz belki. Şimdi sizleri aşağıdaki soracağım soruları farkına varmaya davet ediyorum. Sınav hakkındaki düşünceleriniz neler? Ve sınavla ilgili durumda kendiniz hakkında neler düşünüyorsunuz? Korkuyor musunuz? Endişe var mı? Ya da heyecan belki. Belki de karamsarlık. Hatta yapamam, başaramam korkusu. Kendinizi hazır hissediyor musunuz sınava? Gelecek için endişeleriniz var mı? Ya kazanamazsam ne yaparım? Başarmam lazım. Geleceğim buna bağlı. Sınavlar çok zor. Başarmam şart. Başaramazsam çok kötü olur. Peki, soruyorum şimdi size. Başaramazsan ne olur? Başaramazsan en çok ne olmasından korkuyorsun? Başarısız olurum. Bu doğru mu? Çok para kazanamam. İnsanlar beni saymaz. Bunlar gerçekten doğru mu? Değersiz olurum. Emeklerim boşa gider. Ailemi hayal kırıklığına uğratırım. İstediğim işe giremem. Master yapamam. Master yapmam lazım. Üniversiteye girmem lazım. Kendi ayaklarım üzerinde duramam. Kendi ayaklarım üzerinde durmam lazım. Kendimi geliştirmem lazım. Daha iyi bir işte çalışmam lazım. Evlenemem yoksa. Çocuk sahibi olamam, mutsuz olurum. Kendimi sevmem, değersiz olurum. Adam yerine koymazlar beni. İyi bir iş pozisyonu bulamam, zengin olamam. Pek çok kapı bana kapanır. Yurt dışına gidemem. Beni kimse saymaz. Yetersiz olurum. Kendimi aşmam lazım. İnsanlar beni farklı görmeli. Daha çok eğitim almam lazım gibi düşünceler. Peki, bu düşünceler gerçekten doğru mu? Bu düşüncelere inandığınız zaman siz nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Hangi duyguları deneyimliyorsunuz? Kendinize nasıl davranıyorsunuz? Ya başkalarına? Onları kendiniz ile kıyaslıyor musunuz? Peki bu düşüncelere inanmasaydınız kim olurdunuz? Hangi duyguları deneyimlerdiniz inanmadığınız zaman? Ve bu inandığınız düşüncenin dışında başka doğrular, başka olasılıklar da olabilir mi acaba?
Zihnimizden her gün, biraz önce de örneklerini verdiğim gibi strese neden olan binlerce düşünceler gelip geçer. Ve biz bunların bazılarına da körü körüne inanırız. Peki gerçekten doğru mudur bu düşüncelerimiz? Sınavı kazanmasak başarısız olacağımız gerçekten doğru mudur? Ya da değersiz olacağımız ve bunlar gibi binlerce düşünce. Sorgulamadan, doğruluk testi vermeden körü körüne inandığımız düşünceler ile kendimizi zihin hapishanesinde karanlık bir hücreye kapatırız ve işin ilginç yanı da bu düşünceleri gerçek sanırız. Düşüncelerimize inanarak bu zindana kendi kendimizi koyduğumuzu farkında olmadığımızdan zindanın gerçek olduğunu zanneder ve oradan çıkmak için de çabalamaya ve mücadele vermeye çalışırız. O hapishaneden çıkmak için kapının anahtarının dışarıda olduğunu zannederiz. Sanırız ki daha çok başarılı olursak, daha çok para kazanırsak, daha çok ilgi görürsek, daha iyi işlerde çalışırsak zindandan çıkacağız. Bu çabalama dipsiz bir kuyuya benzer ve hapishanede kalma süremizi uzatır. Yalancı düşünceler zindanından çıkmanın tek yolu özümüze, yani gerçek kendimize dönmek ve onun farkındalığıyla aydınlanmaktır. Beklediğimiz anahtar içimizdedir. Bu demek değildir ki tembel olalım, hiçbir sınava girmeyelim, emellerimiz ve amaçlarımız olmasın, hedef belirlemeyelim, olduğunuz yerde, olduğumuz yerde kalalım ve halimizden memnun mesut yaşayalım. Yani yan gelip yatalım. Tam tersine aktif olalım. Güven içinde korkusuzca, özgüvenli, değerli ve azimli bir şekilde sınava girelim. Sınavı kazansam da kazanmasam da ben değerliyim, ben başarılıyım, ben seviliyorum, sayılıyorum. Çünkü kendimi seviyor ve sayıyorum. Kendime değer veriyorum. Sınavda başarı elde etsem de etmesem de ve ben her zaman başarılı ve değerliyim. Yani benim burada bahsettiğim özgüven ile sınava girmektir. Kendini iyi hissetmek ve başarılı olduğuna inanmak için dışarıya bel bağlamak değil, özüne bağlı olduğunda kendini zaten iyi hissederek sınava girmektir. İçindeki boşluğu dolduracak şey kendinsin ve bu dışarıdan gelemez. Özgüven, özgüven elde etmek için değil, zaten özüne güvenerek İngilizce sınavına ve herhangi bir sınavına girebilmektir. Varsayın ki sınavı geçemediniz. Bu sizin için ne demek? Sadece sınavı başaramadım mı demek, yoksa ben başarısızım mı demek? Özgüveni olmayan ve kim olduğunu dışarıdan gelecek başarıya bağlayan kişi sınavda başarılı olmamasına ben başarısızım manasını yükler. Özüne bağlı olan kişi ise sadece sınavda başaramadım der. Sınavda başaramamış olmasına kendiyle ilgili bir mana yüklemez ve her zaman güven içindedir, koşulsuz başarıyı deneyimler.
Peki özgüveni yüksek insanların deneyimlediği bu sarsılmaz karaktere nasıl ulaşılır? Sarsılamaz karaktere daha doğrusu. Dağlar devrilse bile siz devrilmiyorsunuz. Fırtına bile olsa siz bir cam gibi kırılmıyor ama çınar ağacı gibi esniyor ve yıkılmıyorsunuz. Bu mümkün mü? Evet, benim deneyime göre mümkün. Nasıl mı? Düşüncelerimizi farkına varıp yaşamak ile mümkün. Her düşündüğümüze inanmamak ile mümkün. Özümüzden değil de geçmişten gelen zehirli düşünceler ile aramıza mesafe koymak ve inanmadan önce sorgulamak ile mümkün. Sınav stresi ve kaygısı ile baş etmenin yolları konulu online bir kurs düzenledim sizler için. Bu kursta size kaygı ve korku veren düşüncelerinizi farkına vararak sorgulayacak ve dönüştüreceksiniz. Her düşündüğünüze inanmamayı öğrenecek ve inanmadan önce doğruluk testi vereceksiniz. Sizi aşağı çeken, yolunuzu kesen, özünüzden uzaklaştıran düşüncelerin etkisi altında yaşamaya son verebilirsiniz. Byron Katie'nin muhteşem tekniği The Work ile korkularınız ile yüzleşecek ve endişe, özgüven eksikliği, yapamam, başaramam, sınav çok zor gibi daha pek çok olumsuz düşüncelerin sizi sınırlamasına, engellemesine ve başarınıza köstek olmasına dur diyeceksiniz. Kursumuz pek yakında F M K Bilgelik Atölyesi'nde online olarak verilecektir. Eğer bilgi almak istiyorsanız bizleri web sitemizden veya sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgide kalın.